Herkese merhaba, ben Duygu Şakar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosunu Face Fitness'la çekmek istedim. Biz bu ürünü alalı 4 haftadan daha fazla oluyor ve kullanmaya başladık ve etkilerini gördük. Öncelikle size paketin içerisinde neler olduğunu göstermek istedim. Ardından cildime uygulama şeklini sizlere tekrardan göstereceğiz. Kutunun içerisinden çıkanları hemen göstermek istiyorum. Cihaz hemen önde, kutuyu açar açmaz karşınıza çıkıyor. Cihaz böyle bir cihaz. Ardından cihazın alt tarafında şarj aleti ve kullanım kılavuzu geliyor. Ardından iki tane de cihazı kullanabilmek için kremleri geliyor. Ama biz bu kremler haricinde başka bir krem daha bulduk. Bu ultrason jeliyle de zaten çok başarılı sonuçlar elde ettik. Hem fiyat performans açısından çok uygun, aynı zamanda emel açısından uzun süre gideceğini düşündüğümüz için ultrason jeliyle yapmaya başladık. Şimdi arkadaşım bana uygularken nasıl yaptığına dair bir video çekeceğiz. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.